Yerdir. Neden? Neden? Karanlık değil, açık baraka. Ve ayrıyeten tek başınasın. 5. 5 madde say.
Herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da Pınar vedası sonrası yeni hafta tüm hızıyla başlıyor. 4 olan dokunulmazlık oyunu 3'e düştü. Pınar'ın zaten elenmeyi hak ettiğini düşünen herkesin öncelikle videoya bir beğeni bırakmasını istiyorum. Bildiğiniz üzere bizleri Pınar vedası ardından haftanın birinci dokunulmazlık oyunu mücadelesi bekliyor. Peki birinci dokunulmazlık oyununu hangi takım kazanacak? Bu bilgiyi de sizlere videomuzda vermek istedik. Bu arada elemede dikkat çeken bir ayrıntı da Pınar'la Almeda kanka olmasına rağmen elemede hiçbir şekilde Pınar'a destek olmamasıydı. Bu konuyla ilgili de bazı izleyiciler Pınar haklı derken bir kısmı da Pınar'ın Almeda'ya yanlış yaptığını ve Almeda'nın sonuna kadar haklı olduğunu düşünmüştü. İsterseniz birinci dokunulmazlık oyununu da kazanan takımı açıklayalım. Survivor'da haftanın birinci dokunulmazlık oyununu kazanan, Pınar'ın da gitmesi üzerine daha fazla güç kazanan mavi takım olacaktır. Mavi takımı destekleyen herkesin de videoya beğeni bırakmalarını istiyorum.